Antalya'da bir otelde konaklayan Danimarkalı üç turistin, lobide P K K propagandası yaptığı iddiası polis ekiplerini alarma geçirdi. İfadeleri alınan üç turist yanlış anlaşıldıklarını ileri sürdü. Olay, Konyaaltı ilçesi Akdeniz Bulvarı üzerinde bulunan bir otelde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, otelde konaklayan Danimarka uyruklu isimleri açıklanmayan biri kadın üç turist, lobiye giderek iddiaya göre P K K propagandası yaptı. Sözlerin ardından otel çalışanları ile turistler arasında tartışma çıktı. Durum yüz on iki acil çağrı merkezine bildirildi. İhbar üzerine olay yerinde çok sayıda resmi ve sivil ekip sevk edildi. Ekipler üç turistin otel içerisinde ifadelerine başvurdu. Turistler verdikleri ifadede yanlış anlaşıldıklarını ileri sürdü. Polis ekipleri herhangi bir şikayet olmaması üzerine turistler hakkında işlem yapmadan otelden ayrıldı. Yaşanan olay sonrası turistlerin başka bir otele geçecekleri öğrenildi.
Abi nerede atıyorsun diyor. Neyse. Beni saat dörde kadar bekletip.
Deniz akıyım şey yap.